Ulaşamadınız galiba.
Toplantıda herhalde.
Hamiyet Hanım'ı arayın. Gelinine bir araba yollatıversin değil mi ama?
Vallahi doğru söylüyorsunuz da Hamiyet annenin numarası hiç hatırımda değil.
Ayol insan kaynanasının numarasını hiç unutur mu? Ben de konağın numarası vardı galiba. Ben bir gidip bakayım.
Yok yok, hiç gerek yok gerçekten. Şimdi gelir de beni bulamazsa merak eder, gideyim ben.
Bir kahvemi içseydiniz bari.
Başka zaman inşallah. Ben şimdi evin oraya gideyim, orada beklerim.
Havva Hanım. Ay yine beklerim Havva Bade Hanım. Ay böyle yan yana söyleyince de pek bir enteresan geliyor kulağa, görüyor musun bak. Ay artık hayatta unutmam.
Alışırsınız, alışırsınız.
Ha, Hamiyet Hanım'a da çok çok selamlar.
Baş üstüne söylerim.
İyi günler, kimse var mı? İyi günler. İçeride kimse var mı? Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.